Merhaba arkadaşlar, bugün 7. sınıf matematik kazanım kavrama testi 3'ü çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Olduğuna göre kare artı üçgen artı çember ifadesinin kaç olduğu, toplamının kaç olduğu bize sorulmuş arkadaşlar. Burada ifadeler verilmiş, boş bırakılan yerlere gelmesi gereken sayıları bulacağız. İlk ifademizde bakın kesir çizgisinin başına işaret konulmuş eksi. Burada eksi yok. O yüzden bu ifadeyi eksi yapabilmek için ya paya ya paydaya eksi işaretli bir sayının bulunması gerekir. Burada artı 3 bulunduğu için paydadaki ifademizin 4'ün başında eksi olması lazım. Çünkü işaret kesir çizgisinin başında payda veya paydada bulunabiliyordu. Eksi 3 bölü 4'e karşılık gelen 3 bölü eksi 4 ifadesi olması gerekir. O yüzden kare yerine eksi 4 ifadesini kullanmış olduk. İkinci ifademde yine eksi 5 bölü 6 kesir çizgisinin başında eksi var. Bu ifadenin eksi olabilmesi için payımızda 5'in başında eksi bulunması gerekir. Eksi 5 bölü 6'ya eşit olabilmesi için o yüzden üçgen yerine eksi 5 ifadesi geldi. Çember yerine ise arkadaşlar burada dikkat etmeniz gerekir. Eksi 1'in eksi 7'ye bölümü, eksinin eksiye bölümü aynı işaretli olduğu için artıya dönüşür. Yani bu ifade artı 1 bölü 7'ye eşittir. O yüzden çember yerine 1 yazacağız ama başına eksi yazmayacağız. Eksiyi eksiye böldüğümüzde artıya dönüştüğü için çember yerine de 1 gelmesi gerekiyor. Burada çembere ekstra dikkat etmeniz gerekecek arkadaşlar diyoruz. Eksi 4 artı eksi 5 artı artı 1'i topluyoruz. Eksi 4 ile eksi 5 topladığımızda aynı işaretli olduğu için eksi 9 yapar. Eksi 9 ile artı 1'i topladığınızda zıt işaretli olduğu için farkını aldım. 8 oldu. Büyük olan sayının işareti eksi olduğu için eksi 8 oldu arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkı çıkmış oldu diyoruz. İkinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizledik. İkinci sorumuza doğru ilerledik. Yukarıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası 4 eş parçaya, 1 ile 2 arası 3 eş parçaya, 2 ile 3 arası 2 eş parçaya ve 3 ile 4 arası 5 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu harflere karşılık gelen rasyonel ifadeleri bulmam lazım. 0 ile 1 arası 1, 2, 3, 4 parçaya ayrılmış. 1, 2, 3. sırada 1, 2, 3. sırada K harfi var. Yani payımız 3. 3. sırada olduğu için toplamda 4 parçaya ayrıldığı için paydamız 4. K 3 bölü 4 olacak arkadaşlar. Yani D şıkkımız doğru. L'ye geçtiğimizde 1 tam 1 ile 2 arasında olduğu için 1 tamla başlayacak. Burası 3 parçaya ayrılmış. Paydamız 3. Birinci sırada olduğu için L payımız da 1. 1 tam 1 bölü 3 L'ye karşılık gelir. C şıkkımız da doğru. M'ye doğru ilerledim. 2 ile 3 arasında olduğu için 2 tamla başlayacak. 2 parçaya ayrıldığı için paydamız 2.
Birinci sırada olduğu için M hemen payımız da 1. 2 tam 1 bölü 2 M harfine karşılık gelecek. Bakın burada 2 tam 1 bölü 3 yazılmış. Yani yanlış olan şıkkımız B şıkkı olması gerekiyor. Hızlıca N'yi de bulursak 3 ile 4 arasında olduğu için 3 tam deriz. Kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5. Paydamız 5. 1 ikinci sırada olduğu için ne? Payımız da 2. 3 tam 2 bölü 5 de N harfine karşılık gelir. Yani A şıkkımız da doğru. Tek yanlış olan şık B şıkkı olmuş oldu diyoruz ikinci sorumuzun cevabında arkadaşlar. Üçüncü sorumuza doğru ilerliyoruz. Eksi 61 bölü 30 rasyonel sayısından büyük olan en küçük tam sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın bu ifadeyi önce tam sayılı kesre çevirelim. 61'i 30'a bölüyorum. 61'in 30 içerisinde 32 defa. 2 kere 30 60 yapar. Kalan da 1 yaptı arkadaşlar. Yani bu ifademiz 2 tam 1 bölü 30 ifadesine eşit. Tabi başında da eksi olduğu için eksi 2 tam 1 bölü 30'a eşit. Dikkat ederseniz bu ifadeden büyük olmasını istiyor. En küçük tam sayıyı sormuş. Bu ifadeden büyük arkadaşlar hemen eksi 2 var. Dikkat ederseniz eksi 2 bu ifadeden daha büyük. Çünkü eksi 2, eksi 1, eksilerde sayı küçüldükçe daha büyüyordu. O yüzden eksi 2 tam 1 bölü 30'dan daha büyük bir ifade ve en küçük ifade eksi 2 sayısı olması gerekir. Üçüncü sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza doğru ilerledik. Burayı temizledim arkadaşlar. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi 2 ile 1 arası 9 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen sayılar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi 9 eş parçaya ayrılmış ama burada eksi 2 ile 1 arasında olmayan sayılar var. Eksi 1 ve 0 gibi. Onların nereye geldiğini de bulmamız gerekiyor. 9 eş parçaya ayrıldığında bakın üçer üçer sayarsam 1, 2, 3. Şuraya eksi 1 yazarsam 1, 2, 3. Şuraya 0 yazarsam 1, 2, 3, 1'e kadar da 3 üçer üçer ayırdığımda tam denk gelmiş oldu. Eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 hepsi eşit parçalara ayrılmış oldu. O yüzden bu şekilde eksi 1 ve 0'ın yerini önce bulmamız gerekli. Sonrasında A ve B değerlerini bulalım. Eksi 1 ile eksi 2 arasında olduğu için bu ifademiz eksi 1 tamla başlar. Burası 3 parçaya ayrıldığı için paydamız 3. Birinci sırada olduğu için sola doğru sayıyorum bakın. Eksi 1'den bu tarafa doğru sayacağım. Sola doğru saydım. Birinci sırada A bulunduğu için payımız da 1. Eksi 1 tam 1 bölü 3 A şıkkı olacak. A ifadesinin karşılığı olacak. Hemen baktığımızda şu ikisi elenmiş oldu. B'ye geçtiğimizde burası 0 ile 1 arasında tam kısmı yok yani. 3 parça ayrıldığı için paydamız 3. 1 ikinci sırada yer aldığı için payımız da 2. 2 bölü 3 ifadesi de B'ye karşılık gelecek. O da gördüğünüz gibi sadece şöyle bir geri aldım.
B ve D şıklarında var. D şıkkını zaten elediğimiz için geriye sadece B şıkkı kalmış oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı da B şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ondalık gösterim. Bir ifadeyi 10, 100, 1000 yapmam lazım önce paydasını ondalık gösterebilmem için. 2'yi o yüzden 5 ile genişlettim. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10. Yani eksi 5 bölü 10'a eşit. Bunun ondalık gösterimi de eksi 0,5'e eşit. Eksi 0 tam onda 5'e eşit. Ama burada eksi 0 tam onda 2 yazmış. Yanlış bir ifade. A şıkkımız elendi. B'ye geçtiğimizde 25'i 100 yapmam lazım. 4 ile genişleteceğiz. 4 çarpı 72, 4 kere 2 8, 7 kere 4 28, 288 bölü 25 çarpı 4 100 yapar. Bu ifadede eksi 2 tam %88 şeklinde gösterilir. Bakın B ifademiz doğru verilmiş. O zaman cevabımız zaten direkt B şıkkı çıkmış oldu. C'ye bakarsak 2 ile genişletmeniz lazımdı. 8 kere 2 16 bölü 10. O da eksi 1 tam onda 6'ya eşit. Burada 0,16 yazmış. Yanlış. Burada 25 ile genişletmeniz gerekiyordu ve cevap da eksi 75 bölü 100. O da 0,75 şeklinde olması gerekirken burada 0 tam binde 75 şeklinde verilmiş. Yani C şıkkı da eleniyordu. Sadece B şıkkı doğru cevabı vermiş ondalık olarak diyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuzda devam ediyoruz. İşlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. Altıncı soruda demiş ki 13 bölü 9 rasyonel sayısının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bu ifadeyi rasyonel ondalık gösterebilmek için arkadaşlar bölme işlemi yapmamız lazım. Çünkü payda 10, 100, 1000 yapılamıyor. 13'ü 9'a bölüyoruz. 13'ün içerisinde 9 bir defa. 13'ten 9'u çıkardığımızda 4 kalır. 4'ün yanına 0 attım. Buraya da virgül atıyorum. 40'ın içerisinde 9 4 defa. 9 kere 4 36. Kalan yine 4. Bir daha 0 ekledim. 40'ın içerisinde 9 yine 4 defa. 9 kere 4 36. Kalan 4. 40'ın içerisinde 9 yine 4 defa. 9 kere 4 36. Kalan 4 şeklinde devam etti. Aynı şekilde devam ettiği için burası da 4 4 4 şeklinde devam etti. Bu devirli ondalık gösterime karşılık gelir arkadaşlar. 1,4 devrettiği için üstüne çizgi atılarak gösterilir. Yani 1 tam onda 4 devrediyor şeklinde D şıkkımız 6. soruda doğru cevap olarak karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. 7. sorumuzla devam ediyoruz. Yine burayı temizledik. 7. sorumuzda demiş yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur?
Eksi 2 tam 1 bölü 3'ün toplama işlemine göre tersi 7 bölü 3'tür. Şimdi bunu bir tam sayılı bileşik kesre çevirelim. 2 kere 3 6, 1 eklediğimizde 7 bölü 3'e eşittir. Yani eksi 7 bölü 3'tür. Toplama işlemine göre tersi 7 bölü 3 mü? Evet arkadaşlar, toplama işlemine göre tersi zıt işaretlisi olur. Yani artı 7 bölü 3 olması gerekir. Burada da onu söylemiş. Yani birinci ifademiz doğru. İkinci ifademiz 3 tam 1 bölü 2'nin çarpmaya göre tersi 2 bölü 7'dir. Şimdi bakalım. Önce bunu bileşik kesre çevirirse 3 kere 2 6, 1 eklediğimizde 7 bölü 2'ye eşit. Çarpmaya göre tersi dediğinde arkadaşlar sadece sayıların pay ve paydanın yeri değişir. İşaretim de var, ona dikkat edin. Yani bu ifade eksi 2 bölü 7'ye eşit olması gerekir. Burada işareti de değiştirmiş. 2 bölü 7 ifadesi doğru ama işaret değişmez çarpmaya göre tersinde. Sadece pay ve paydanın yeri değişir. Burada işarette bir hata olduğu için ikinci ifademiz yanlış arkadaşlar. Üçüncü ifademiz toplamaya göre tersi eksi 2 tam 2 bölü 3 olan rasyonel sayının çarpmaya göre tersi 3 bölü 8'dir. Şimdi bu ifade dikkat gerekiyor. Bakın toplamaya göre tersi bu ifade ise 2 kere 3 6, 2 daha 8 bölü 3. Toplamaya göre tersi eksi 8 bölü 3 olan ifade tam zıt işaretlisi. O zaman bu sayımız 8 bölü 3 sayısıdır. Önce bunu tespit ettik. Sonra bunu çarpmaya göre tersi 3 bölü 8'dir demiş. Evet, bu ifadeyi çarpmaya göre tersini aldığımızda pay ve payda yer değiştirir. 3 bölü 8 olur. Yani üçüncü cümlemiz zor ama doğru bir ifade arkadaşlar. 1 ve 3 doğru ifade. O yüzden 7. sorumuzun cevabı C şıkkı çıkmış oldu. Üçüncü ifadeye ekstra dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Karışık bir ifade dedik. Ve 8. soruyla devam ettik. Burayı temizledik yine. 8. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Eksi 7 bölü 3 ile 7 bölü 2 rasyonel sayıları arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi bunları önce tam sayılı kesre çevirmem lazım. 7'yi 3'e bölüyorum. 7'nin içerisinde 3 2 defa. 3 kere 2 6. Kalan 1 arkadaşlar. Yani bu ifademiz 2 tam 1 bölü 3 eksi tabii ki. Eksi 2 tam 1 bölü 3 ile bu ifadeyi bulalım. 7'yi 2'ye böldüğümüzde 7'nin içerisindeki 3 defa 3 kere 2 6 kalan 1. 3 tam 1 bölü 2 bu sefer artı. Bu ikisi arasındaki tam sayıları bulmamız istenmiş. Eksi 2 bölü 1 bölü, eksi 2 tam 1 bölü 3'ten büyük. Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. Tam sayıları yazıyorum. Sonra devam ettim. Artı 3'e kadar gideceğiz. 1 var. 2 var. 3 var. 3 tam 1 bölü 2'den küçük. 4 yazarsam bu ifadeyi geçmiş olurum. Yani eksi 2 tam 1 bölü 3 ile artı 3 tam 1 bölü 2 arasındaki tam sayılar arkadaşlar bu ifadeler. Bunların toplamını sordu. Eksi 2 ile artı 2'yi topladığımızda birbirini götürür. Eksi 1 ile artı 1'i topladığımızda birbirini götürür. 3 ile 0'ı topladığımızda da 3 yapar arkadaşlar. Bu sayıların toplamı 3'e eşit olacaktır. 8. sorumuzun cevabı da D şıkkı çıkmış oldu. Güzel bir soruymuş 8. sorumuz diyoruz.
Evet, 9. sorumuza doğru ilerliyoruz. Buradaki işlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. 9. soruda demiş ki aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi 0 tam %64'e eşittir? Bu ifade öncelikle arkadaşlar kesir olarak 64 bölü 100'e eşittir. O da D şıkkında mevcut. 64 bölü 100 bu ifadeye eşittir. Hangisine değildir diye sormuş. Yani sadeleştirmeler ve genişletmeler yapacağız. Bu ifadeyi 2'ye bölerseniz arkadaşlar 32 bölü 100'ü 2'ye böldüğünüzde 50 yapar. Yani C şıkkı da bu ifadenin 2 ile sadeleşmiş halidir. Devam ettiğimizde bir daha sadeleştirdiğimizde 2'ye böldüğümüzde 16, 2'ye böldüğümüzde 25, 16 bölü 25 yapar. Bu şıklarda mevcut değil. 15 bölü 25 var. Gördüğünüz gibi zaten sağlamadığını buradan anlayabilirsiniz. A şıkkı tutmayacak. Peki B şıkkı nasıl oluyor hocam? 16 bölü 25'i arkadaşlar genişletirseniz, 3 ile genişletirseniz 16 çarpı 3 48, 25 çarpı 3 75. Yani bu ifadenin 3 ile genişlemiş halidir. Yine bu ifadeye eşittir 0 tam %64'e. Ama A şıkkı değildir arkadaşlar. 9. sorumuzun cevabı da A şıkkı olması gerekiyor dedik. Devam ediyoruz 10. sorumuzla. Burayı yine temizledik. 10. sorumuza doğru ilerliyoruz. Bu ifadenin olması kare yerine aşağıdaki tam sayılardan hangisi yazıldığında doğru olur demiş. Şimdi sıralama yapabilmek için paydaların eşit olması gerekir. O yüzden 4 ile 12'yi 12'de buluşturabilecek şekilde burayı 3 ile genişlettim. Eksi 3 bölü 12 oldu burası. Küçüktür kare bölü 12. Şimdi bu ifadenin daha büyük olabilmesi için buraya paydalar eşit. Payının daha küçük olması lazım. Eksi 3'ten küçük daha küçük bir sayı yazmam lazım arkadaşlar. O da eksi 4 olabilir, eksi 5 olabilir, eksi 6 olabilir şeklinde. Eksi 3'ten daha küçük ifadeler yazılması lazım. Şıklarda sadece eksi 4 var arkadaşlar. O yüzden eksi 4'ü yazabiliriz kare yerine diyoruz. Eksi 3'ten daha küçük bir ifade olması için. Dikkat edin, eksi 3'ten küçük dediğimde eksi 4, eksi 5 gibi bir ifade almam lazım. Çünkü eksilerde biliyorsunuz sayı küçüldükçe daha da büyümüş oluyor. O yüzden 10. soruda D şıkkı olması gerekti diyoruz. 11. soruyla devam ediyorum. Rasyonel sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine payda eşitlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Hepsi 12'de buluşan sayılar. Burayı 4 ile, burayı 3 ile genişlettim. 4 kere 2 işaretiyle beraber yazalım. Eksi 8 bölü 12. Burayı genişlettiğimde eksi 9 bölü 12. Burası eksi 5 bölü 12 oldu arkadaşlar. Şimdi bunları sıraladığımızda normalde 9 bölü 12 en büyük ama negatif olduğu için en küçük. Negatif oldukları için. Burada en büyük ifademiz eksi 5 bölü 12 olacak. Çünkü pozitif olarak sıraladığımızda en büyük 9 bölü 12 olurdu ama negatiflerde tam tersi olması gerekiyor. O yüzden eksi 5 bölü 12 en büyük.
Nerede vermiş arkadaşlar? Eksi 5 bölü 12'nin en büyük olduğu zaten sadece B şıkkında mevcut. Direkt cevaba ulaştık. Sonrasında eksi 8 bölü 12 yani ilk hali eksi 2 bölü 12 bölü 3. Sonrasında da eksi 9 bölü 12 yani ilk hali eksi 3 bölü 4 olan ifade. 11. soruda da cevabımız B şıkkı çıkması gerekiyor. Negatiflerde sıralarken şunu unutmayın. Pozitife göre sıralayıp tam tersini düşünürseniz her zaman doğru cevaba ulaşırsınız diyoruz arkadaşlar. 12. sorumuz olan son soruya doğru ilerledik. Aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisi diğerlerinden daha büyüktür demiş. Bakın bu ifadeyi yazarsam 0,235, 235, 235 şeklinde gider. Bu ifade ise devrettiği için 0, pardon yanlış yazdım. 0,235, 35, 35, 35 şeklinde devrediyor. Sadece devreden kısımlarını yazıyorum. 0, bu ifade 235, 5, 5, 5, 5, 5 şeklinde devam ediyor. Bu ifade ise 0,200, yine bir fazladan 0 attık. 235 şeklinde kalacak. Diğerlerine devir etmediği için 0 yazabilirsiniz basamak sayılarını eşitlemek için. Şimdi sıralarsam 2'ler eşit, sonra 3'ler var, sonra 5'ler eşit. İlk 3 basamak eşit şuraya kadar arkadaşlar. Buradan sonrası işleri değiştirecek. Burada 2 var, burada 3 var, burada 5 var, burada 0 var. Gördüğünüz gibi 5 olan kazandı arkadaşlar. Dördüncü basamağı en büyük olan ifade C şıkkındaki ifademiz oldu. Buradaki en büyük ifade de 12. soruda C şıkkı çıkmış oldu diyoruz. Ve kazanım kavrama testi 3. testi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.